Bir oyuncak bebek. Masum görünen bir nesne. Ama ya bu masumiyetin ardında daha karanlık, daha derin bir şeyler yatıyorsa? Bugün hepimizin korku filmlerinden bildiği kültleşmiş Anabelle vakasına daha yakından bakacağız. Biraz farklı bir bakış açısıyla. Metafizikle. 1970'lerde iki genç hemşire Donna ve Angie birlikte yaşıyordu. Donna'nın annesi doğum günü hediyesi olarak ona sevimli bez bir bebek hediye etti. İlk günlerde her şey normaldi. Fakat daha sonra anormal olaylar silsilesi boy gösterdi. Bebek evin farklı yerlerinde kendiliğinden hareket etmeye başladı. Yatakta bırakıyorlardı, sonra kanepede buluyorlardı. Bazen kapısı kapalı bir odadayken kapı kendiliğinden açılıyordu. Bazen kolları bacakları farklı şekilde duruyordu. Tabii olaylar bunlarla kısıtlı kalmadı. Evde küçük kağıtlarda "Help me" yani bana yardım et yazıları bulmaya başladılar. İlginç olan evde bu tür kağıtlar hiç yokken sanki görünmez bir el bunları yazıp bırakıyordu. Kızlar daha fazla dayanamayıp bir medyum çağırmaya karar verdiler. Medyum, burada ölen küçük bir kız çocuğunun ruhu var. Adı Anabelle. Bu bebekte yaşamak istiyor dedi. Genç hemşireler buna inandı ve izin verdiler. Sonrasında olaylar daha da tehlikeli hale geldi. Evde kalan bir arkadaşları bebeğin boğazına sarıldığını, hatta göğsünde pençe izleriyle uyandığını iddia etti. Sonunda paranormal araştırmalarla ünlenen Warren çifti olaya dahil oldu. Onlar bunun masum bir çocuk ruhu olmadığını, şeytani bir varlık olduğunu iddia etti. Çünkü onlar çocuk ruhu iddiasının aslında davet almak için bir tuzak olduğunu düşünüyorlardı. Ve Anabelle bugün hala bir cam vitrin içinde dualarla mühürlenmiş şekilde duruyor. Peki bu olay metafizik açıdan nasıl yorumlanabilir? Aslında burada üç önemli temel nokta var. Enerji izleri. Nesneler, özellikle oyuncaklar, aynalar ya da müzik kutuları duygusal ve psikik enerjiyi kolayca tutar. Düşük frekans çekimi. Anabelle gibi bir nesne sadece bir bebek değil, adeta bir kapı. Karanlık varlıkların bu kapıdan dünyamıza bağlanması için bir çapa. Aldatma mekanizması. Medyumun çocuk ruhu demesi aslında şeytani enerjilerin klasik bir taktiği. Masum görünerek davet almak. Sonra ise obsesif bağ kurmak. Burada aslında önemli olan nokta bebek aslında bir varlık değil, bir araç.
İnsanların ona yüklediği korku, sahiplenme ve merak duygusu varlığı sürekli besleyen bir enerji akışı oluşturuyor. Spiritüel olarak düşük frekanslı varlıklar ya da negatif varlıklar enerji alanımıza bu tip nesnelerle sızabilirler. Bilinçaltı açısındansa bebek figürü masumiyetin simgesidir. Ama aynı zamanda insanda kırılganlık ve koruma ihtiyacı duygusunu tetikler. İşte bu çelişki korkuyu daha da büyütür. Belki de Anabelle vakası tek bir gerçeklikten değil de hem bilinçaltından hem de enerji alanından beslenen paralel bir olaydır. Bugün sizlerle Anabelle hikayesinin, daha doğrusu Anabelle vakasının korku versiyonunu değil de metafizik boyutunu konuştuk. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten şeytani bir varlığın bir oyuncak bebeğe bağlandığı bir vaka mıydı? Yoksa kolektif bilinç yıllardır bu bebeği besleyerek kendi başına yaşayan bir enerji düğümü mü yarattı? Lütfen yorumlarda benimle görüşlerinizi paylaşın. Ve unutmayın, bazen en masum görünen şeyler en derin sırları saklar.